Arkadaşlar merhaba. Geçen haftalarda işte sigortacılıkla ilgili nedir ne değildir onun detayları ile ilgili bir video çekeceğimi söylemiştim. Ben sigortacı değilim. Kısa bir dönem, 9 sene gibi ufak bir dönem çalıştım ama Tansel abi sigortacıdır. Tansel abi bir sigorta şirketinde uzun süre genel müdürlük yapılmış, daha öncesinde bölge müdürlüğü vesaire yapmış bir abimizdir. Kendisinin bilgisinden birazcık destek rica edeceğiz bugün. Tansel abi merhaba.
Merhaba Turan'cığım, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi sigorta nedir? Ben bilmeyen, hiç bilmeyen birisi gibi bir anlatırsan bana, arkadaşlarıma çok memnun olurum yani.
Şimdi Turan her ne kadar diyorsa da ben sigortacı değilim diye birçok sigortacıdan çok daha fazla sigortacı olduğunu ben biliyorum. Tevazu gösteriyor kendisi. Önce onun bir altını çizeyim.
Teşekkür ederim abi.
Sigorta işi bilinmeyen ve öngörülmeyen risklere karşı insanın kendisini garanti altına almasıdır. Çok çeşitli alanları vardır. İşte yangın sigortaları, oto sigortaları, sorumluluk sigortaları bunların içindedir. Ama şimdi herhalde oto sigortalarıyla ilgili bir şeyler konuşalım diyoruz. Öyle mi Turancığım?
Biz abi şimdi halkız. Bizim kıymetlimiz, varımızı yoğumuzu koyduğumuz bir arabamız oluyor.
Evet.
İşte kimimizin arabası 300 lira, kimimizin arabası 3 milyon, 5 milyon. Şimdi bizim canımız onda olduğu için, gideceğimiz yere de onunla gittiğimiz için bugünlük bir araçla ilgili şey yapalım.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Araçta ne sigortası yapılır? Özel bir sigorta oluyor mu? İnsanlar diyor ki full kasko, yarım kasko, ne bu, böyle bir şey mi var? Bir anlatırsan abi bilek.
Şimdi otosigortalarında herkesin bildiği, herkesin yaygın olan iki tane kısım var. Birisi trafik sigortaları, birisi kasko sigortaları. Trafik sigortası sürücünün kendi kusuruyla karşısına zarar verdiği zaman karşının hasarını ödeyen bir sorumluluk sigortasıdır. Trafik sigortası çok yaygındır, zorunludur. Türkiye yaklaşık 25, 26, 27 milyon araçtan 24 milyon tanesinde şu an trafik sigortası mevcuttur. Halkımızın çok iyi bildiği bir sigorta türüdür. Kasko sigortası, sigortalının kendi aracıyla alakalı olan sıkıntılarda devreye giren yanma, çarpma, çarpışma, çalınma gibi teminatlar kapsam dahiline bir sigorta türüdür. Bu işte gözümüz gibi baktığımız kendi arabalarımız için daha ziyade düşündüğümüz kasko sigortalarıdır. Ama kasko sigortaları genellikle sayı olarak azdır. Finans kurumlarının ve bankaların sattığı araçlara yapmış olduğu kaskoyla kasko bilinci birazcık daha yaygınlaşmıştır ama yeterli düzeyde değildir. Şu andaki kasko sayısı da son derece sınırlıdır. Ama kasko sigortaları da olmazsa olmazımızdır hayatımızdaki.
Şimdi bilmediğimden soruyorum. Ben yakın sürede bir araba aldım. Arabamda banka dedi ki şu kadarına kredi veriyorum, benden keseceksin muhakkak.
Bunun yasallığını bilmiyorum tabii. O an biz arabayı aldığımızın heyecanıyla dedik ki tamam yapalım.
Hı hı.
Doğru yanlışı çok doğru olduğunu bilmiyorum ama yaptık. İşte az önce ben yukarı çıkarken de bir kızcağız poliçe kesiyordu. Öyle güzel anlatıyor ki diyor ki işte araban diyor arızalanırsa diyor arıza anında da arabanı çekiyorum diyor. Bilmediğim şeyler olduğundan söylüyorum. Yani şimdi benim arabam da arızalanabilir. Bu fabrikasyon sıkıntılı, öyle bir şey oluyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Ben markanın şeyine ulaşamadığımda, kaskoyu aradığımda çekebiliyor mu? Benim poliçemde yok bu arada bu teminat.
Hı.
Benim poliçemde yok. Aslında ben her şeyde bile ben gidip işte zincir marketten alışveriş yapmıyorum. Bakkala gidiyorum, diyorum ki bana 100 gram çerez ver diyorum. Ben öyle bir adamım. Acente tarafında da bunun daha, broker tarafında da daha böyle kişiye dokunanın daha iyi olacağını düşünüyorum. İşte ben sadece bu 10 dakikada yaşadığım bir teminat. Bunlardan biraz detay versene abi, ne oluyor olay?
Şimdi
Yanlış mı düşünüyorum? Yanlışsa yanlış de.
yok, doğru doğru düşünüyorsun sevgili Turan. Önce hemen bir bankadan satın alma işini söyleyelim. Bankanın bu şekilde veya başka bir kurumun illa şuradan yapılacak diye zorlaması tamamen hukuk dışı. Çünkü sigorta kanununda çok net bir şekilde sigortalı istediği yerden sigorta poliçesini alma hakkına sahiptir. Bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Ama finans kurumudur. Para verdiği zaman bir takım şeyleri zorluyor. Hukuksuz olmasına rağmen maalesef teamül böyle midir? Maalesef böyledir. Öyle
Ya bana şunu demeye getirdi. Dedi zaten sen arabaya veriyorsun 3 milyon. 3 milyona veren dedi 10 bin liralık sigortayı düşünmemesi lazım falan diye.
işte.
İşte bir de şey psikolojikman da orada geri düşüyorsun.
Tabii ki. Orada başka bir şey için gitmişsin. Araba almak için gitmişsin.
Tabii.
Sigorta ile ilgili çok fazla irade beyan edemiyorsun.
Yok. Kaldım zaten.
Evet, o zaten genellikle oluyor. Bütün sektörün sıkıntısı o. Maalesef bunun da zaman içerisinde hukuki düzenlemelerle aşılacağını ümit ve tahmin ediyoruz.